Bugün F C yirmi dörtte Beşiktaş kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün videoya arkadaşlar direkt Galatasaray derbisiyle başlayacağız. Bu arada puan durumunda görüyorsunuz Fenerbahçe iki puanla arkamızda ve Galatasaray da altı puanla arkamızda kaldı. Bu bölümü artık şu anda devre arası arkadaşlar, onu söyleyeyim öncelikle. Bu bölüm bütün maçları oynayıp sezonu bitirmek istiyorum. Olabilir, olmayabilir, bir bölüm daha olabilir, belli olmaz. Ama birazcık uzun ve bir bölüm daha olmadan bu bölüm artık sezon finali yapmak istiyorum bu sezonunda. Ve Galatasaray maçıyla başlayacağız. Diğer iki maçı da oynamayacağız zaten. Ve bu arada önemli bir şey var arkadaşlar. Sizden önceki bölüm için kaleci ve sol bek, sağ bek önerileri falan istemiştim. Galiba bek istememiştim. O yüzden sadece kaleci yazmışsınız. Fabri diyenler olmuş.
Fabri. Soğukkanlı Fabri ne yapıyorsun?
Ama maalesef ki Fabri oyunda yok. Ve ben diğer başka arkadaşımızın önerisi olan Meret'e bir bakmak istiyorum. Olmadı başka kaleci de alabiliriz ama Meret şimdi bizim şeyimiz diyecektim, seksen üçlük. Dursun, dursun. Altay Bayındır diyenler olmuş. Altay'a da bir bakalım. Altay Bayındır da yetmiş sekiz overall'lık ve yetmiş dokuz potansiyeli olan bir kaleci arkadaşlar. Bilemedim yani, Altay'dan daha iyisini almak istiyorum. seksen overall'ın üstünde bir kaleci istiyorum. Ama Meret de çok pahalı yani otuz sekiz milyon bir kaleciye veremeyiz maalesef. Biz Ersin'i bile yirmi beş milyona sattık Hellas Verona'ya. O da birkaç gün içinde gidecek zaten de bir dakika, Semih'e teklif gelmiş. Bunu hemen reddedeyim. Başka kalecilere bakmam gerekecek arkadaşlar. Önerilerinizin dışına çıkmak zorundayım maalesef. Kusura bakmayın. Dostlar dışına çıkmıyoruz. Ve üçüncü bölümde gelen bir öneriydi bu. Andriy Lunin'i alabilirsin demişti birisi. Andriy Lunin şu anda yirmi beş yaşında, seksen iki overall ve Real Madrid'de galiba sezon sonu sözleşmesi bitiyor ki yirmi altı milyon euroya kadar düşük alabiliyoruz. Bence Ersin gidince direkt yapışmamız lazım Lunin'e. yirmi beş milyon euroya anlaştığımız Hellas Verona ile Ersin anlaşamamış maalesef. Başka takımlarla görüşmelere devam edeceğiz o zaman. Braga'dan bir on dokuz milyon euroluk teklif gelmiş. Bakalım yirmi beş milyona yine anlaşabilecek miyiz? Bakalım yirmi beş milyon euroya direkt kabul edecekler mi? Ettiler, güzel. Bakalım Ersin gidecek mi bu sefer? Ve evet, Ersin Destanoğlu Braga yolcusu arkadaşlar. Bay bay Ersin.
Ersin Üskün.
Arkadaşlar yirmi beşe sattık ama yönetim beş milyon eurosunu kesmiş. Bizde yirmi bir milyon var. O yüzden başka oyuncular da satmamız gerekecek. Beklerimizi satışa çıkartacağız arkadaşlar. Rıdvan Yılmaz ve Joao Mario'yu satacağız. Çünkü ikisi de ofansif yönlü oyuncu. Kanata koysan oynayacak oyuncular. Defansif özellikleri çok zayıf ve defansta da çok etkisiz oluyorum ben bu oyuncularla. Satmam gerekiyor zaten. Ama ondan önce Galatasaray derbisi geldi çattı arkadaşlar. Maça geçeceğiz. Galatasaray'ın kadrosuna bakacağım hemen. Oo, Zaniolo falan oynuyor.
Aa, sol bekte Dubois oynuyor. Köln'ü satmışlar galiba. Ve bizde de kalede Mert Günok oynayacak maalesef. Maaleseflik bir durum yok aslında. Mert Günok oynamış. Ersin oynamış. İkisi de aynı şey. Hocam sen oradan bir git. Aa, yaptığımız hataya bak. Zaniolo. Zaniolo, Kerem Demirbay, Mert var abi kalede. Salih Özcan. Salih Özcan evet. Semih Kılıçsoy bir anda önünde kaldı. Semih Baba. Semih Baba yazdı bunu. Abi Semih Kılıçsoy'u santrafor oynatacağım ya. Rıdvan. Rıdvan güzel. Gel abi şöyle. Semih Kılıçsoy. Semih. Abi bu adam ne? Oğlum beş dakikada yok lan, iki dakikada iki gol. Oha. Zaha. Ay ay ay. Lan Zaha. Aa, Galatasaray'ın max şans bu arada. Direklerle araları pek iyi değil birkaç sezondur.
Mertens direkten
Rıdvan Yılmaz. Şimdi güzel top. Patrick Schick. Patrick Schick, Muslera harika uzandı lan. Güzel top. Semih Baba. Ay Muslera. Bir tık yanlış oynadım, farkındayım onun da. Sıkıntı yok gari. iki sıfır yeniyoruz. Kafa vuruşu gelmedi. Gedson'u indir şöyle. Gedson plase. Direkt kalecinin üstüne gitti ya. Bizde. Hocam. Çok güzel. Abi offside. Offside. Hocam nasıl offside yok ya? Abi nasıl pozisyon bu? Adamlara ümit verdik durduk yere. Oğlum ne oluyor? Lan şurada gol atsalar beraberlik. Hoca bitir oluyoruz. Hocam bitir hocam. Lan hoca bitirsene. Hayır. Abi Mert adamsın. Mert sen kurban olayım sana be Mert.
Senin taşağını yerim.
Maçın adamı Semih Kılıçsoy arkadaşlar, attığı iki golle bizi bugün kurtardı. Arkadaşlar hiçbir teklif gelmeden direkt Pendik maçına geçtik. Bu maçı da hızlıca simüle edeceğiz. Ve iki iki berabere kalmışız. Puan durumuna bir bakmak istiyorum şimdi. Maçı berabere bitirmemize rağmen iki puan fark hala duruyor arkadaşlar. Ve Joao Mario için bir teklif geldi arkadaşlar bizim deli fişeğe. Benfica'dan geldi. Biz bu adamı Porto'dan almıştık. Ezeli rakibine gidecek mi bakalım. Benfica ile kırk yedi buçuğa anlaştık. Direkt kabul ettiler. Belki de elli milyondan fazla para alabilirdik. Kazıklandım gibi hissettim şu an. Ve deli fişek Joao Mario'ya veda ediyoruz arkadaşlar.
Gelecek kariyerinde başarılar diliyorum Deli Fişek. Allah'a emanet ol. Ayrılma zamanı gelmişti. Bütçemiz şu anda altmış üç milyon oldu. Ve Lunin'i hemen ve Lunin'i hemen transfer etmek istiyorum. Böyle adamı biz kapmadan transfer etmelerine izin veremeyiz. yirmi beş milyona bile alabiliriz bu adamı. Allah arkadaşlar yirmi üç buçuk dedim, oradan yavaştan girerim diye. Direkt reddettiler ya. Bir dahaki sefere bir daha gelelim buna. Diğer haftaya geçmeden önce sağ bek ve sol bek mevkisini transfer edeceğim oyuncuları seçtim. Sağ beke Noussair Mazraoui'yi transfer edeceğim arkadaşlar. Bayağı da uygun fiyat. yirmi dokuz otuz milyona alabiliyormuşuz bu adamı. Sezon sonu sözleşmesi bitiyordur herhalde. O yüzdendir bu kadar düşük. Bilmiyorum. Bitmiyor da olabilir de bilmiyorum yani. Görmedim ben şeye eklerken, listeye eklerken. Aynı şekilde Julian Ryerson. Bu adam da Atletico maçında fena bir şey oynamıştı. O yüzden direkt sol beke Ryerson geldi aklıma. Sağ ayaklı ama zayıf ayağı beş yıldız, defansı, fizik gücü, driblingi, hızı gayet yerinde bence arkadaşlar. Bu iki oyuncuyu alacağız. Öncelikle Noussair Mazraoui'ye gitmek istiyorum. Oha arkadaşlar, Bayern Münih yirmi sekiz milyona verdi. Orada yazan fiyattan bile daha düşük seviyede. O zaman şöyle sağ orta sahaya koydum. Bir dakika ya. Böyle yapmayalım biz. Şöyle dört dört iki oynayalım. Ama ofansif orta saha olmayacak o zaman. Bir dakika. Böyle nasıl olur? Dur, buraya Semih Kılıçsoy gelsin. Ha. Kanat oyuncusu olmayacak o zaman. Gedson Fernandes, bir dakika. Reus'un performansından memnun değiliz abi zaten. O zaman mesela geç Dorukhan sen de. Gedson hızlı oyuncu, burada oynayabilir. Biraz böyle deneyelim de o zaman bir orta saha bir şeylere bakacağız o zaman, bir dakika. Tamam, bu şekilde bir deneyelim ya. İkili santrafor oynamam gerekiyor. Patrick Schick ve Semih. İkisi de santrafor oynaması lazım. En son bu şekilde ayarladım arkadaşlar kadroyu. Marco Reus falan ekledim. Bakalım bu şekilde nasıl olacak? Nasıl yapacağız? Sırada Başakşehir maçı var. Bu maçı da hızlıca simüle edeceğim. Başakşehir altıncı da. Hiç önemli değil. İlk dört içinde oynayacağız demiştik. Ve öyle de oluyor. üç bir kazandık. Arkadaşlar tekrardan geldim. Bu sefer Lunin'e gideceğiz ve direkt satın alacağız. Hiç öyle yirmi ikiden yirmi üçten açmayacağım. Bu transferi de yirmi yedi buçuk milyona hallediyoruz. Geriye üç milyon euro ve alınacak bir sol bek kaldı. Transfer döneminin son günündeyiz ve Rıdvan Yılmaz'a hiçbir teklif gelmedi. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Rıdvan'dan ekstra bir para kazanmayı unutacağız ve Rıdvan Yılmaz'la Ryerson'u takaslayacağız. Üstüne bir milyon euro istiyorlar. Bunu biraz düşürürsem. Çünkü Ryerson'un maaşına da para ödememiz gerekecek. Bunu da anlaşıyoruz. Ryerson geliyor arkadaşlar.
Sezonun geri kalanında kadromuz bu şekilde olacak arkadaşlar. Paramız da zaten sıfırlandı. Sırada beşinci Gaziantep'le maçımız var. Bu maçı da simüle edeceğiz hemen. Riskli bir simülasyon ve dört sıfır rahat bir şekilde kazandık. İşte bu maç bizim için çok önemli. İkinci ile iki puan fark var aramızda. Rakip Fenerbahçe. Bu maçı kazanırsak puan farkı beşe çıkacak arkadaşlar. Bu maçı kazanmamız gerekiyor. Şimdi maça geçelim de Fenerbahçe'ye. İlk maçın hesabını soralım. İlk maç bizi dört sıfır beş sıfır yenmişlerdi. Sezon başında hatırlarsanız. Ryerson. Güzel pas. Semih Kılıçsoy döndü. Semih vurdu, korner. Kornere çıktı top. Kornerde etkili olduğumuzu herkes bilir. Kafayı Patrick Schick'le buluşturabilirsek gol abi. Aynen böyle diyecektim. Livakovic'e bak hele. Bir korner daha, tamam, sıkıntı yok. Yine kafa geldi. Yine korner ya. Szymański. Tadic. Tadic'i indirdik orada da Oosterwolde'yi oynadı. Allah, Oosterwolde, Szymański. Fred. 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 İlk defa geldiler ve hemen gol attılar ya. Kanka ne yapıyorsun? Saçma sapan dönüyor ya. Oo, Fred. Szymański. Oha. Kafa vuruşuna gel ya. Di Maria gidersin de çok hızlı değilsin sen be. Aşağıya güzel oynadık. Patrick Schick. Patrick Schick al, al dön, al dön, al dön abi, al dön. Heyecanlandım. Al dön, döneceğiz. Evet, Gedson Fernandes hadi oğlum be. Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy işte bu be. İki derbide üç gol toplamda. Semih Baba bu bölüm büyük oynuyor arkadaşlar. İşte bu. Semih. Se ah be. Her zaman olmuyor hocam. Her zaman olmuyor ve maç bitmiş. Aa. Beyler bayanlar, şimdi geldik Konferans Ligi mücadelesine. Dediğim gibi Konferans Ligi'ni kazanmamız gerekiyor artık. Şampiyonlar Ligi için başladık. Avrupa Ligi'ne düştük. Hedef Avrupa Ligi kupasıydı. Konferans Ligi'ne düştük. Hedef şu anda Konferans Ligi kupası. Demem o ki bu rakibimizi yenip öncelikle son on altıya bir adımımızı atmamız lazım. Arkadaşlar bunlar ne yapıyor? Helal lan Lunin. Abi alamadım adamlardan topu bir türlü. Aa. Aa. Aa.
Yarra!
Abi bu arada güzel paslaştık ha. Di Maria göm. Lan nasıl gol değil? Tamam, bizde Patrick Schick. Ver abi şöyle Rashica. Ulan Rashica geçen sezon büyük oynuyordu be. Harika. Patrick Schick. Patrick Schick işte bu. İşte bu, al topu dön. Bu maç bu maç fark açmamız gerekiyor. Çok güzel kaçtım be. Çok güzel kaçtım be.
Ryerson harika yere verdi. Di Maria. Di Maria. Di Maria budur işte. Bu arada kalecinin hatasıydı bence. Çok ortaya vurduk. Ve maç bitti arkadaşlar. Deplasmanda iki bir kazandık. Evimizde rahatız. Rahat oynayacağız evimizde diğer maç. Maçın adamı Patrick Schick onda on, ne diyorsun? Hemen diğer maça geldim arkadaşlar. Hızlıca bu maça da geçelim. Evimizdeyiz ve maça Hibernian başlıyor. Bu arada bu adamların ismini belki de ilk defa duyuyorum. Ha. Hiç hatırlamıyorum ben böyle takım. Gedson Fernandes. Harika girdi içeri. Yakın köşe, işte bu be. Gedson baba. Senden gerçekte de bunları bekliyoruz ya. Paslara bak. Allah, penaltı yaptırdık. Azrail be. Sıkıntı yok, olur abi. Kurtaracağımız için. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok abi. Budur.
Nasıl bu kadar soğukkanlı? Xabi Alonso. Buzdolabı gibi.
Gedson. Di Maria. Di Maria son anda kaleci. Bak bir anda Di Maria'dan böyle şutlar, oyun beklemeyeceği şutlar çektiniz hani. Oyun hiç beklemeyecek ya, bir anda olacak. Çok tehlikeli gidiyor o şutlar, ben size söyleyeyim. Patrick Schick helal. Abi konuşurken bile gol atıyorum ya. Beşiktaş'ı arşa çıkardık resmen. Bu arada önceki iki bölüm bayağı kötüydük. Bu bölüm bayağı iyiyiz ha. Yenilmedik. Güzel paslaşmalar. Semih Kılıçsoy harika döndü. Verdim pasını, tamam. Güzel pas. Larin. Larin nasıl yazamadım be? Pas vermek istemedim Larin'den sonra ya. Ömer Demir asist yaptırmak için. Semih baba yardır git be. Semih Kılıçsoy'un bugün golü yok galiba ya. Semih'le bir gol atalım. Ama hiç bencilliğe girmeyeceğiz derken atamadık onu ya.
Ayrılık çıktı.
Ve arkadaşlar son on altı turuna yükselen taraf biz oluyoruz. Maç yapmasak da belliydi bu zaten de. Maçı da prosedür gereği yaptık. Maçın adamı Gedson olmuş. Bayağı iyi. Kalecimiz de iyi kurtarışlar. Go, o hatalı golü yemesine rağmen yedi nokta yedi almış. Sırada bizi Ziraat Türkiye Kupası'ndan eleyen Karagümrük maçı var arkadaşlar. Bu maçı da hızlıca simüle ediyoruz ve iki sıfır kazandık. Son on altıda rakibimiz belli olmuş. Rakip Royal Antwerp. Bence gayet iyi bir eşleşme olmuş. Abi Tottenham, Sevilla, Fiorentina falan varmış. Gayet iyi bir kura çektik de. Abi çok da iyi takımlar yok gibi sanki ya. Marsilya, Stuttgart var. Dur şurada Young Boys var. Sevilla var. Fiorentina var. Braga Rangers varmış lan aslında, iyi de. Royal Antwerp'in kadrosunda bir tanıdığım Senesi var. O bir de Alderweireld. Abi Samat da Antwerp'te değil miydi? Ben orada diye biliyordum da. Şu anda kadroda yok. Belki de satmışlardır. Hadi maça geçelim arkadaşlar. Çok güzel paslaşmalar. Di Maria çek topu. Döndün. Semih dön sen de.
Hayır oraya değil ya. Abi çok güzel paslaştık ya. Tamam aldık. Evet. Semih Kılıçsoy. Semih! Gol olacağını düşünmemiştim. Kaleci harika atladı da. Semih sen var ya kral adamsın ya. Free kick kazandık. Arkadaşlar bu free kick'i bakın nasıl atacağım ben şimdi. İzle abi. Burada gol olacağına inanmayan varsa kapatsın videoyu. Vurdum. Arkadaşlar şaka yaptım. Şimdi geri gelin abi. Şimdi bir geri gelin hemen siz. Kornerden gol atacağım ama sıkıntı yok.
Zor!
Patrick Schick önü bomboş. Patrick Schick yukarı oynadın. Semih. Ah be. Bu arada ligde hala iki puan farklı lideriz arkadaşlar. Puan farkı aynı. Fener de kaybetmiyor, biz de kaybetmiyoruz. Rakip Samsunspor on dördüncü sırada. Bu maçı da simüle edelim hemen. Ve iki bir kazandık Semih Kılıçsoy'un golleriyle. Asıl olaya tekrardan geri döndük. Antwerp maçına. İlk maçı bir sıfır yendik. İkinci maç sıkıntı arkadaşlar. Kazanmış olabiliriz ama bir sıfırlık skor her zaman sıkıntı bir skordur. İlk maçta bizi zorladılar zaten. Ay Patrick Schick'e bak ya. Larin geç. Di Maria sen de kim değişir? Muçi değişsin bari. Bu şekilde maçı geçebiliriz o zaman. Abi ya. Oh Korbaniye. Orta içeriye. Aa Mazraoui. Ajan. Güzel gol atacaktı az kalsın. Evet. Jetson. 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 Çok klas. Çok soğukkanlı. Çok serin kanlı. Zorgane. Alalım. Abi pasa bak ya. O baskıdan o pası nasıl attı? Aa! Kaleci afalladı bak. Böyle pozisyonlar çoğunlukla gol olur. İyi kurtulduk. Semih Kılıçsoy. Sağ çizgide buluştu topla. Semih. Semih'ten bir trivela. Quaresma'yı andırdı orada. Şimdi Semih Kılıçsoy. Topla buluştu Kaylarin. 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 Harika bir gol. Kaylarin. Kaylarin yine kaçtı. Kaylarin çekti topu. Kaçtı. Semih Kılıçsoy açı dar. iki sıfır oldu. Go üç sıfır olmuş lan. üçünü arattık. Arkadaşlar bizim takımı öldürecek gibi oynuyor ya. Bu hırs ne ya? Ama gerçekte beklediğimiz hırs da bu derken. Derken. Derken Jansen. Lunin helal. Baba Lunin çok büyük oynuyor ya. Takımda herkes büyük oynuyor valla. Bu kelimeyi demediğim oyuncu kalmadı.
Ve maçı kazandık arkadaşlar. Deplasmanda korkmuştum ilk başta. Maça başlamadan önce üç sıfır rahat kazandık bu maçı da. Maçın adamı kim olmuş? Semih Kılıçsoy. Oy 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 oy. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Kayıt bir saati geçti şu anda. Bu bölüm bitireceğiz demiştik ama nereden baksanız bir on maça yakın maç oynayacağız bu sezon daha. O yüzden geri kalan maçlarda diğer bölüm oynamak istiyorum. Bu bölüm ne yaptık? Fenerbahçe ile aramızdaki puan farkı yine ikide kaldı. Ayrıyetten Konferans Ligi çeyrek finaline kadar yükseldik. Konferans Ligi çeyrek finalindeki rakibimiz de diğer bölüm bakacağız artık kim olmuş diye. Bu bölümden bu kadar arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.